Her derdin var bir çaresi, Türkiye'nin birinci partisi. Atamızın bize emaneti, Cumhuriyet Halk Partisi. Denizli'ye soruyoruz, halkımıza danışıyoruz. Halka rağmen değil, halk ile halk için diyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi, Denizli İl ve İlçe Başkanlıkları olarak toplumumuzun önemsediği değerleri, kaygıları dikkate alıyor, politikamızı sizlerin direkt görüş ve önerileriyle geliştiriyoruz. denizliyesoruyoruz nokta com adresimizi ziyaret ederek anketimize katılım sağlayın, sesiniz sesimiz olsun.
Halka rağmen değil, halk ile halk için diyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi Denizli İl Başkanlığı.